İşte. Bu yardımdan geldi. Üşüdüğümüz için gittik. Sağ olsunlar aldık. Giydik neyse. Isınalım diye bir derdimizi cebimize attık. Bir cebinden çıkan kıyım da ya. yiyemedik bile. Kıyım da yiyemedik. Daha duruyor. Öbür cebinden ne çıktı dersin. Nasıl bildiler? Nasıl üşüdüğümüzü? <laughs> Bir, iki, üç, dört. Kim yapar bunları? Kim yaptıysa yani. Bu cehenneme girer mi sizde? Bu Allah dostudur. Bizim milletimiz bu da yetmedi. Elhamdülillah. Fedakar bir millet. Bu yetti mi? Yok bu da yetmedi. Daha elimi cebime atıyorum. Bu cebinden ne çıktı? Bunu da hiç kıyıp daha yiyemedim. <laughs> Çocuklarımdan onlara bile kıyıp veremedim. <laughs> koyup ceketi bile giyemedim. O kadar. O da yetmedi. Diye cebinde ne vardır siz? Onda da bir fikir nasıl düşündüler? Bir yerleri söküldü. Bunu da onunla yamasınlar diye. Onu da mı düşündüler? Ne kadar güzel insanlar varmış bu dünyada. Ne kadar? Allah dostum.